Dört tane burada. 1, 2, 3, 4 bir tane daha. Hadi baba tamam iki bunu da aldım tamam. Abi helal olsun tamam sağ olasın. At onu da kardeşim. Hadi eyvallah kendine iyi bak. Ha İbrahim abi söyle. Heh.
Evet. Ne kadar vereceksin?
Ne kadar vereceğim hiç vermeyeceğim. Öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Bu yağmurda içerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram beklerim. Bana nazlı yardan aman bir haber ver.
Patatesler geldi.
Zafer. Oynama hadi, müşteri bekliyor.
Bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin.
Afiyet olsun.
Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.
Efendim?
Gurbet ilde bir başıma neyleyim?
Evet. Evet.
Yardan ırak yaşanır mı söyleyin.
Tabii tabii. Tabii. Ne zaman?
İçerim yanıyor yar yar yaram
Hay hay. Hay hay.
Bu ne amına koyayım ya? Nedir ya? Bu daha zararlı, yemin ediyorum daha zararlı. Bu nedir ya?
Nesi zararlı? Su buharı bu. Bildiğin su buharı.
Abicim, insan ciğerine oksijen dışında bir şeyin girmesi kesinlikle yani.
Tabii. Tabii.
Haksız mıyım?
Zafer.
Kesinlikle.
Zafer.
He?
Ayrıca bu bir eşya lan.
Eşya mı?
Yani bu bir aygıt oğlum.
Cihaz bu ya.
Cihaz, sen bunu taşıma ruhsatı var mı? Bu ne oğlum? Allah aşkına bu nedir ya?
Mekanizma bu.
Mekanizma.
Sen bunun bir işe yaraması lazım. Sen bunu emiyorsun sadece. Saçma.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Geldin benim eve, salona girdin. Beni gördün. Sehpayı yemiyorum. Aynı o yani. Hiç ben böyle bir şey görmek istemiyorum yani.
Sehpayı.
Babam biliyor mu?
Sigara içtin mi?
Yok, senin işte bu eşyalar olan şeyini.
Emiyorsun ya sen.
Abi siktirin gidin amına koyayım lan. Öyle şey olur mu?
Oho!
Abilerin yanında küfür mü ediyorsun lan?
Hayır yanlış. Abi.
He? Koca kafa. Kırarım oğlum
Onun ettiği laf yanlış.
Sen abicim, Zafer abi sen
Onun ettiği laf ya.
Hadi gelin hadi yukarı. Yemek
her fırsatta
Sen bak.
hazır hadi. Zafer.
Büyüğüne.
Zafer oğlum hadi.
Hadi hadi.
Yemek hazır hadi.
Hadi.
Yemek ne? Yemek ne lan?
Oğlum sen bilmiyor musun lan akşama kadar ne pişirdiğini? Allah.
Hangisi abi?
Atakan, biz bu patatesleri İbrahim'den mi alıyoruz?
Nereden alalım abla?
İbrahim'den almayayım bir daha.
Koy koy koy.
Ne oldu ki?
Ya ekmek gibi patates. Müşteri de beğenmiyor.
Oy boy döveceğim bir ara da vakti var.
Niye oğlum, niye dövüyorsun?
Sevmiyorum diyelim.
Çocuklar bugün Merve yengenizin ölümünün 5. seneye devriyesi.
Allah rahmet eylesin.
Yarın öbür gün bir lokma dökün de müşteriye dağıtalım. Atakan atlama bunu.
Tamam.
Çocuklar, sabah yeni bir iş geldi. Doğum günü partisi gibi bir şey. 6 kişilik koşturmacası yok. Yarın öğleden sonra saat 4'te. Dosya Oktay abiniz de anlatsın.
Serhan, Zafer serbest. Sevil yenge ben. Atakan bizi bir de alacak, direkt mekana geçeceğiz. Ara sıcaklar bizde, servis bizde, ana yemek bizde. İçecekler tatlı falan onlar bizde değil. 2 tane stand olacak. Sevil yengenizle biz kuzinenin başındayız. Zafer'le Serhan serviste, serbest koordinette.
6 kişi net mi abi?
Net net. Önce ara sıcaklar, doğum günü pastası gelecek, mumlar üflenecek, sonra ana yemek.
Bir şey var.
Ha. Herkes göğsüne isimlik takacak.
Bulaşık var mı?
Bulaşık bulaşık hiçbir şey yok. Onlar bizde değil. Yenge ne yapalım benim?
Ne yapalım? Şey doğum günü partisi şey yaparız. 3 çeşit kanepe yaparız. Bir de yapmışım ya sana hani böyle parmak sandviç doğum gününe. Ha o da güzel. Bir de ben bir Rus salatası yaparım. Tamam. Köfteye gerek var mı?
Köfteye gerek yok ya. Tavuk pane var.
Tamam.
Pilav var tamam.
Tamam.
İyi, daha ne güzel. İlhami?
Oğlum böyle her gece her gece ben mi bırakacağım lan size?
Lan hayvan 2 adım yol. Sanki sırtında taşıyorsun. Allah Allah. Arabayı verdik servise 2 gün diye bir haftadır vermedi. Ne yapayım?
Sanayiye mi?
He.
Abi sen ilacını almadın bak ha yemekten sonra.
Aldım. Cebime koydum. Arabada içeceğim. Arabaya da su koydum gündüzden. Petçede su koydum.
Müthiş bir organizasyon. Hakikaten diyorum. Hep bir adım öndesin.
Beyler gömleklerinizi ütüleyin. Serbest şu isim dalgasını unutma. Bir de beyaz eldiven giyeceğiz. Sen onları ütüle tamam mı?
Abi onlar ütülenmez. Naylon o yanar, delinir, erir.
Oğlum üstüne bir bez koy öyle ütüle. Ya da yıka en azından.
Ya tamam eridi o, kapat.
Çözünmedi. Kana nüfuz etmez. Gidebiliriz.
Bir dakika bir dakika. Ben iniyorum.
Ne oldu lan?
Ben size arayacağım siz gidin.
Hayır ne oldu ya?
Selçuk benle. Ben kafasına silah dayasam acaba evlenir mi benle? Bayılır, bayılır Selçuk. Kızım soygundayız ya, ne evlenmesi? Meral abla şoke olacak.
Of ya, insanın asabını bozmakta üstüne yok. Ne alemsin be, ne alem kızsın sen be. <laughs> Itırcım ya, öf ya. Ben var ya muhabbeti güzel kız biliyorsun çok zor yani. Ben seni buldum bırakmam. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ne olur kendini ayarla, bir buluşalım. Bir de o şeyi de çağır. Tamam mı? O senin bir arkadaşın. Hayır o değil. O, ya, zaten onu bırak yani. O saçma sapan bir insan o. Allah'ın kıvırcık kırmızı gözlüklü ibişin teki o. Hiç senin görüşeceğin insanlara benziyor mu canım benim ya? Allah Allah. Ben seni kısıtlamak için söylemiyorum. Anlatabildim mi? <laughs> Ben şu anda ütü yapıyorum. Evet. Kapatmak mı istiyorsun? Birazcık daha konuşsak olurdu. <laughs> Tamam, tamam. Ben mi aradım seni, sen mi aradın beni? Ben aradım seni. Tamam canım, tamam. O zaman sen kapat. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Ay.
Doğum günü için
Evet, Tüzün Bey.
Tüzün Beyler gelecek. Siz buyurun. Evet. Açık büfeyi iki tarafa da hazır edelim. Tüzün Beyler döndükleri zaman belki bir süre istirahat etmek isteyebilirler. O sırada içki servisine başlayalım. Doğum günü pastası saat 7'de kesilir. Akşam yemeğini nasıl yaparız? Belki avdalar avladıkları şeyleri yemek isteyebilir Tüzün Beyler.
Av mı?
Av mı yapılıyormuş burada?
Ne avı ya? Hem onlardan biz pişireceğiz.
Yok ya, sizlik bir şey yok. Sizin hazırladıklarınız yenmese de bunun parası ödenecek. Yetişir değil mi?
Yetişir, yetişir.
Selam, ne haber Tınaz?
Ya gel şaka yaptım. Gel otur oğlum yanıma ya. Ayıp ayıp. Bak ben size biraz müzik yapayım. Ulan gözüm de görmüyor ya. Ha?
Tüzün Bey, dilerseniz servise başlayabiliriz.
Başla. Hemen başlayalım. Hadi.
Tınaz Bey, başlayabiliriz.
Siz öyle mi oturacaksınız? Siz de o taraftan kalkmayacaksınız değil mi?
Yok.
Tamam bak bunun organizasyonu bizim için önemli yani. Bize öyle denmedi yani. Altı kişi sayı çok, onun da stresi oldu tabii. Bunun organizasyonu olması lazım. Doğum gününüz ne olur kusura bakmayın ama daha iyi hizmet vermemiz lazım. Sen Tüzün Beylere çalışsan serbest. Zafer Serhan gel gel. Siz o tarafa bakın. Yenge sen de artık çıkışlara falan bakacaksın. Kapıyı sen tut yani. Artık ben de ne yapayım? Beyefendilere hizmet vereceğim. Tamam mıyız he? İyi. Hadi başlayalım.
Vámonos, vámonos, vámonos ya. Pancarita linda, no volveré yo más. Pancarita linda, no volveré yo más. Vamos, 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 vámonos, vámonos ya. Vamos, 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 vámonos, vámonos ya. Pancarita linda, no volveré yo más. Pancarita linda, no volveré yo más.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, servis falan.
2, 4, 5,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
4.
Oğlum bir dur lan. Ya bir kapatın şu müziği ya. Bu ne ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6, 4, 4,
Tövbe estağfurullah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ulan kodumun.
3.
11. Kahya yok lan. Oğlum kahya yok.
Ne oldu?
Olmadı.
Niye olmadı?
Hedef stabil değil, bir de mesafe.
Olmuyor işte uzaktan, yapma artık şunu ya.
Bugün varım, yarın yokum. Bilmeyenler olabilir. Elimdeki benim değil. Bilmeyenler olabilir.
Bu nasıl iş Oktay?
Elimdeki.
Nasıl iş bu? Ya 11 tane adam avdan gelmişler. Tepeden tırnağa silahlı. Ya biz orada geberebilirdik ya. Biz ölebilirdik. Siz bunun farkında mısınız? Bizim orada şeyimizi sererdiler, postumuzu av evine.
Abicim sana özellikle sordum. 6 kişi net mi dedim, sen de bana net net dedin.
Ya tamam hadi tamam. Tamam 11 kişi okey. Ya bu adamlar tutup da şey karısını, çocuklarını bilmem sülalesini getirseydi biz ne yapacaktık o zaman?
O durumda ben diyeyim operasyon stop.
Ha stop, yarrağımı stop. Ne diyeceksin genel merkeze?
Ne?
İnsan karısını çocuğunu ava mı götürür Allah aşkına ya?
Ben geliyorum sizinle.
Ya yenge ben onu mu diyorum? Ne alakası var? Sen niye kendini bir tutuyorsun adamın karısıyla?
Adamın karısı kim ya?
Abicim ne olur artık biraz kendimize gelelim ya. Ne yapıyoruz ya biz, ne yapıyoruz? Adamın biri orada çiftesine davrandı. Sevil yengem görmese 3 kişi indirecekti ya. Bu ne abi, bu ne ya?
Aynen.
Bu ne saçmalık ya? Bizde istihbarat zaafı olmaz.
Hayır.
Olmaz.
Ya tamam, tamam. Bir durun ya, bir susun ya. Tamam konuşacağız, babama da söyleyeceğim. Bir yeter. Bitti. Kes. Bu isimlikleri kim yazdı lan?
Ben yazdım abi.
Bu ne lan? Kendine Bekir yazıp bana ne bok yemeye Tınaz yazıyorsun? Oğlum Tınaz ne? Tınaz ne Tınaz? Adam adımı sorsa söyleyemeyeceğim. Tırpan diyeceğim, Tarzan diyeceğim, Tarkan diyeceğim. 45 yaşında kadına Maya demişsin ama oğlum. Adam inanır mı buna? Bak, serbest işin taşağındasın. Yaratıcılık tamam, heves tamam ama hep bir istihbarat zaafı var. Yok başkalarının hatası falan filan. Bu ne ya? Biraz kendimize geleceğiz, daha dinamik olacağız, daha tempolu, uyanık olacağız.
Bağda cangar demiş abi.
Buyur.
Puma yavrusu gibi.
Atakan camı sıyır.
<laughs> Oğlum bombaymış bu. <laughs> Gönder hemen linki seyredeceğim. Ya kapatamam. Tamam görüşürüz. Canım bakar mısın? Bir wireless şifresini alabilir miyim ya? <laughs>
Verelim.
Evet.
U.
Efendim?
U.
U harfi. Evet.
2 U daha.
2 U da.
Birincisi küçük U, ikincisi büyük U.
Heh. Küçük U.
Evet.
1J. 3 3.
Yani üç tane mi?
Evet.
Heh.
3 tane. 3 rakamı ama üçüncüsü küçük 3.
Küçük küçük ne ya?
Yumuşak G.
Yumuşak.
6A K
K.
küçük H 6 milyon.
He? Bu nasıl şifre?
Yaz sen. Yaz. 2 milyar.
2 milyar.
Yazıyla ama 2 milyar diye yazacaksın.
Sen bana niye şifreyi vermek istemiyorsun ya?
Download var.
Download var. Bir arkadaşım önerdi. Bahsede bahsede bitiremedi. Ben de merak ettim geldim. Gördüğümüz muamele bu mu? Çok iyiymiş. Download var. Bir dahakine kumbara koyarsınız.
Görüşmek üzere. İyi günler. Yine bekleriz.
Niye uyuzluk ediyorsun lan müşteriye?
Sevmiyorum.
Ne demek seviyorum? Sen tanıyor musun bu adamı?
Kimi?
Adamı.
Nereden tanıyorsun lan bu adamı?
Ya bizim ortak bir arkadaşımız var. Itır onun şeyi.
Itır.
Hayır.
Ne hayır?
Hayır.
Ne o?
Ne?
Ne o?
Manita mı yaptın lan sen?
Abi yok, nereden çık? Allah Allah, ne alakası var be?
Serbest bak, manita falan falan sikerim senin belanı ha.
Abicim apır sapır konuşup insanın canını sıkmayın. Manita falan yok. Rica ediyorum, o ne ya?
Babam biliyor mu lan?
Oğlum rahmetli anamın üzerine yemin mi edeyim? Yok manita falan. Allah Allah.
Serbest. Sen bu ailenin bir numaralı kuralını öyle kafana göre taşlığa saramazsın ha.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun lan?
Ne diyorsun oğlum sen?
İndir elini.
Ne konuşuyorsun?
Elini indir sikerim senin.
Ne konuşuyorsun oğlum sen? Neler diyorsun sen?
Elini cebine sok, elini cebine sok. Elini cebine sok.
Abi görmüyor musun?
Elini cebine sok.
Neler diyor ya?
Elini cebine sok.
Ne diyor bu?
Oğlum kardeşsiniz lan siz. Manyak mısınız oğlum?
Allah Allah. Ne dediğini bileceksin, öyle saçma sapan konuşma. Ha.
Ha.
Lan yürü git.
Siktir lan buradan.
Ha.
İş yeri burası.
Abi. Ha.
İş yeri burası. Saçmalamayın ya.
Radika. Yaz Radika.
Bir kendinize gelin ama ya. Oğlum bir tane müşteri geldi lan bugün.
Kuzu kulağı da yaz. Yaz. Marul yaz. Yapmayın böyle şeyler ya. Bezdim. Çok bezdim. Vallahi çok bezdim. Roka yaz dört bağ.
Ne oldu?
Yok geldim öyle.
Niye lan?
Yok bir şey. Yürüyelim ya öyle işte ne? İşin mi var?
Yok bir işim yok ya.
Ne işin var?
Yok bir işim yok ya.
Yok da hadi gel araba yarışı.
Ya yok şimdi araba yarışı.
İşin mi vardı?
La yok yok işim.
E hadi o zaman ne? Hadi bir atalım bir el. Ha?
Ya istemiyorum oğlum.
Niye? Şey ısmarlasın.
İstemiyorum oğlum ya.
Kazanmam dedim.
Cümleler görsen inanmazsın nasıl durur bekler zaman yeniden dönmeni milyon kez anlatsam hayal edemezsin, uçmaz kuşlar düşer, yapraklar sararır, kitaplar, radyolar.
Hadi lan.